Yani temizlik yapıyorum evde.
Ha, ne bileyim ben.
Ben ne yapayım? Ben oturur muyum? Ben de senin kadar titizim.
Şey, bir şeyleri böyle siliyor musun Sergen? Taşları falan şeyi, banyoyu.
Ay, silmez miyim?
İyi.
De, hem çamaşır suyuyla sildim.
Mutfağı,
Mutfağı da çamaşır suyuyla dezenfektanla sildim.
buzdolabını da sildim.
Buzdolabının bütün içini dezenfekte ettim.
Bir şeyin var mı buzdolabında?
Ha, yok ama ettim.
İyi yap.
İşte içeceklerim var.
Ha, iyi.
Ondan sonra gazozum, kolam.
Tamam.
O kadar.
İyi, iyi. Şey, bir bardak verin. Bardak hazır bardak.
Bir bar, işte o bardağım var, hayır. Bir tane daha alırım.
Al o bir uzun.
Ay gel yarın da bir merakını gider.
Hayır hiç.
Ne olurum?
Sistit.
Olurum.
Tabii. Ne tehlikeli mevzu.
Tamam.
Ben bile hemen ayağıma giyiyorum çorap.
Biz gidiyoruz.
Dört
Şiloşumu aldım. Gidiyorum. Şiloşumla
bir şey. Ne veri? Aa, tatlı yemeyeceksin mi?
gidiyoruz. Aa, tatlı yemedim.
İşte ben sana diyorum.
Ay, pek istemedi canım. Şu an yarın yiyeyim.
Hayır. Tamam.
Ha.
Elvan var.
Helvam var.
Tabii.
Ama canım baklava istemedi, yemeyeceğim.
Bir tane al. Yemeyeceğim mi?
Yok, yarın yerim.
Tamam evladım, yarın ye.
Angel, hoşça kal. Şelale iyi geceler hayatım.
Hadi ye yavrum. İyi geceler. Teşekkür ederim. Daha sık buyurun. Bizim de canımız sıkılıyor.
<laughs> Ee, geliriz.